Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tüzük çalıştayı var bildiğiniz gibi ve Cumhurbaşkanı adayının da nasıl belirleneceğine ilişkin bazı tartışmalar var. İşte parti meclisi mi, milletvekilleri mi yoksa örgütten gelenler mi belirlesin gibi bir madde konuşuluyor, tartışılıyor. Bu tartışmalar yapılırken eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik özellikle İmamoğlu'nun yaptığı ziyarette yine kulisleri hareketlendirdi. Tabii ki partideki ağırlığı sebebiyle ya da parti meclis grubundaki ağırlığı sebebiyle bu ziyaretlerin sıklaştığı da söylenenler arasında ama Kılıçdaroğlu'na şu da soruldu. Biz birlik halinde olmalıyız dedi Kılıçdaroğlu. Önümüzdeki seçim için çalışmalıyız dedi. Ama aktif siyaseti bıraktınız mı? Aslında 31 Mayıs seçimlerinden beri en çok konuşulan, yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden beri sorulan sorulardan biri. Demirel'in lafını, Süleyman Demirel'in, rahmetli Demirel'in lafını hatırlattı Kılıçdaroğlu. Siyasetin dedi giriş kapısı vardır, çıkış kapısı yoktur.
Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu ile gerçekleştirdiği görüşme hakkında ilk kez konuştu. İki isim Kasım 2023'te Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı kaybettiği kurultayın ardından hafta içinde ilk kez bir araya gelmişti.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesi hayati bir önem taşımaktadır. Parti içinde zaman zaman farklı düşünenler olabilir. Yeni arayışlar ve yeni çözüm önerileri elbette olacaktır ve olmalıdır. Ülkemiz ne yazık ki çok ağır sorunlar yaşıyor. Sorunları aşmanın yolu tartışmaktan geçiyor. Dolayısıyla biz kendi aramızda tartışırız, farklı öneriler gelir. Sonunda oturur buna bir karar veririz. Tek ve ortak motivasyonumuz Türkiye'dir.
T24'de konuşan Kılıçdaroğlu tekrar CHP Genel Başkanı olmak istiyor yorumlarına da 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in bir sözüyle yanıt verdi.
Ben partide genel başkanlık yapan bir kişi olarak elbette ki siyasetle yakından ilgilenmek zorundayım. Siyaseti göz ardı etmek, Türkiye'nin sorunlarına bakmamak, sorunlar konusunda üretilen çözümleri irdelememe gibi bir lüksüm yok. Rahmetli Demirel'in dediği gibi siyasetin giriş kapısı vardır ama çıkış kapısı yoktur.
CHP'nin Eylül ayında yapacağı tüzük kurultayını da değerlendiren Kılıçdaroğlu, akılcı bir politikayla partinin önündeki tüzükten kaynaklı engellerin kaldırılması lazım dedi. Kılıçdaroğlu, tüzük kurultayı öncesinde CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le görüşeceğini de söyledi.